T Y T coğrafya en korkulu derslerden birisi. Özellikle sayısalcı arkadaşlar gelen birkaç bilgi sorusundan çok korkuyorlar. Peki bu T Y T coğrafyayı nasıl birkaç konuyu çalışarak fullleyebiliriz? T Y T coğrafya nasıl çalışılır? Hangi kanallardan çalışılmalı? Hangi kaynaklar çözülmeli vesaire gibi konuların hepsini konuşacağız. Hem eşit ağırlık sözeller için hem de dilci ve sayısalcılar için iki kısma da ayıracağım arkadaşlar. O yüzden sizler de kendi alanınızdaki kısmı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar ücretsiz bir T Y T matematik kampım ve edebiyat kampımız var. Tamamen ücretsiz bir şekilde hem ders notlarını paylaştığımız hem özel videolar paylaştığımız hem stratejiler paylaştığımız, en çok çıkan yazarlar, hangi matematik konuları öncelikli verilmeli gibi gibi birçok şeye erişebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Aşağı bıraktığım linklerden kaydınızı yapabilirsiniz istediğiniz kampa veya ikisine birden. Evet, hadi başlayalım. Şimdi öncelikle sayısal ve dil, yani sadece T Y T alandan bahsedeceğim. Arkadaşlar sadece T Y T coğrafyaya girecekseniz ve sadece T Y T kısmından sorumluysanız benim size önerim şu. Öncelikle kaynak çözmenizi tavsiye etmiyorum fazla. Özellikle çok büyük bir hedefiniz yoksa ben yüz on yapacağım, yüz on beş net yapacağım, coğrafyayı kesin fullemem lazım demiyorsanız lütfen kaynak çözmeyin. Ben bir eşit ağırlıkçı olmama rağmen doğru düzgün bir kaynak çözmedim yani. Birkaç test çözüp geçmiştim ve fullemiştim de coğrafyayı. Yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Bakın, iklim bilgisi, harita bilgisi, nüfus piramitleri, doğal afetler. Bu dört konuyu mutlaka bileceksiniz. Zaten sorularda geliyorsa yüzde doksan doksan beş bu dört konudan geliyor. Ha Mert hocam diğer konulardan gelemez mi? Gelebilir. yüzde beş ihtimal gelebilir. Ama eğer ki senin kendi ana derslerin T Y T matematiğin, T Y T fenin kötüyse, Türkçen kötüyse ne gerek var bir soru için gidip diğer bütün konulara çalışacaksın? O yüzden bu dört konuyu bilmen yeter de artar bile. Bunun haricinde bir de bonus olarak Yavuz Tuna'nın haritaları oynatma listesini dinleyeceğiz. Yapacağımız şey şu. Yavuz Tuna'nın harita videolarını dinleyeceğiz. İnternetten Yavuz Tuna veya coğrafyanın kodları gibi kanallardan özel tekrar videoları var. Bunları dinleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra oturacağız, T Y T sosyal ders denemeleri çözeceğiz. Bu kadar. Birkaç farklı yayın. Hangi yayınlar? Hız ve Renk, Bilgi Sarmal, üç dört beş gibi yayınların T Y T sosyal denemelerini alacaksınız, çözeceksiniz. Bu kadar arkadaşlar. Ve buradaki yanlışlarınızın bilgilerini not alacaksınız. Onun haricinde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Peki coğrafyaya ne zaman başlamalıyım? Arkadaşlar benim size şahsi tavsiyem şu. Eğer ki T Y T netlerinizi çok kafaya takmıyorsanız, bir iki soru kaçırınca coğrafyadan ahvah etmiyorsanız
Ben şimdi ne yapacağım?
bence T Y T sosyali diyeyim son aylara bırakabilirsiniz. Son iki ay, üç ay rahat bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Hem T Y T coğrafya hem de diğer dersleri bu şekilde söyleyeyim. Peki ben sözelciyim veya eşit ağırlıkçıyım. O zaman ne yapmalıyım? Arkadaşlar bir tane test kitabı T Y T coğrafyadan, bir tane de A Y T coğrafyadan çözebilirsiniz. Özellikle sözelciler mutlaka A Y T coğrafyayı çözsün. Eşit ağırlıkçılar da artık kendi durumlarına göre. Az önce sayısalcı arkadaşlara eğer dinlediyseniz önerdiğim gibi ya coğrafyanın kodları ya Yavuz Tuna kanalından dinleyeceksiniz. Ben kendim Yavuz Tuna kanalından dinlemiştim. Hocamızı dinleyip güzelce notumuzu alacağız arkadaşlar. Onlardan farklı olarak siz tüm konulara çalışmaya çalışın. Zaten T Y T coğrafya, A Y T coğrafyayla da bazı konuları bağdaştığı için ve bazı konuları öğrenmesi kolay olduğu için ve bazı T Y T coğrafya konuları A Y T'de de sorulabileceği için o yüzden baştan sona bitirmenizi öneriyorum. Kaynak olarak arkadaşlar Hız ve Renk'i alabilirsiniz, Limit yayınlarını alabilirsiniz. Artık kafanıza göre bilgi sarmalını alabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa üçünden birini seçebilirsiniz. T Y T sosyal veya A Y T sosyal denemeleriyle de ekstra takviye yapıp rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Ben burada size şunu mutlaka öneriyorum. Bol bol not tutun. Sözel derslerin tamamında bu şekilde halledersiniz. Gelelim haritalar kısmına. Coğrafyanın zaten asıl konusu Haritalar. O yüzden benim size önerim şu. Elinizde boş Türkiye ve dünya haritası olacak. Yavuz Tuna hocamızla beraber farklı farklı haritalar çıkaracaksınız. Hem sözelci olun, hem eşit ağırlıkçı, hem sayısalcı ya da dilci fark etmez. Bu haritaları odanızın belli yerlerine yapıştıracaksınız. Zaten çoğunluk sorular, bilgi soruları haritalar üzerinden geliyor. O yüzden mesela nerelerde daha fazla afet olur, nereler deprem bölgesi, nerelerde hangi iklim görülür, bunların hepsini arkadaşlar Yavuz Tuna'nın harita videolarından izleyip kendinize haritalar oluşturacaksınız. Ve bu haritalara bakıp tekrarınızı bu şekilde yapacaksınız. Ben tekrarlarınızı haritalar üzerinden yapmanızı öneriyorum. Yani harita sisteminde kurguladıktan sonra sisteminiz tamamen oturmuş olacaktır. Son olarak da arkadaşlar dediğim gibi ders denemeleriyle takviye edip coğrafyayı çok rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğenmeyi ve aşağıdan ücretsiz kamplarımıza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.